Siz de kimsiniz oğlum?
Biziz. Geçmiş olsun Teyo emmi, nasılsın?
Sağ olasın, sağ olasın. <laughs> Allah iyiliğinizi versin ona. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teyo emmi bunlar bizzat sana.
<laughs> Sağ olasın uşaklar. Zahmet ettiniz ya. Ver otur. Otur, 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 otur. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk Teyo amca.
Evet. La uşaklar, <laughs> hasta adama mutluluk dilemekte yeni adetten mi çıktı? <laughs> Neyse yine sağ olasınız haydi. <laughs>
İkinci elden aldık da ondan.
Evet. Sıfır çiçeklere paramız yetmedi de.
Benim söylediğim cümle de aynı şeyi ifade etmiyor.
Ediyor mu?
Hem de fazlasıyla.
E o zaman cümlemi geri alayım canım.
Çok düşüncelisiz, iyisiz, hoşsuz ama biraz salak mısınız ne? Yoksa bana mi öyle gelir? <laughs>
O nereden çıktı Teyo emmi?
Ula oğlum bu ev karantina altında.
Görüyor musun? Biz de Teyo emmi adam sanmıştık. Oysa o da diğer adamlar gibi hava atmayı seviyor. İyi ki bir tane garantili evleri var. Alın garantili evinizi de başınıza çalın. Yürü gidelim Şahin.
Şahin sensin oğlum sen.
Ha, öyle mi? Demek ki ben iki saattir kendi kendime konuşuyorum. Niye uyandırmıyorsun beni Tayyar?
O kadar güzel saçmalıyorsun ki uyandırmaya kıyamadım.
Neyse. Demek ki öyle ya da böyle burada istenmiyoruz. Yürü gidelim.
Dur oğlum dur, belki yanılıyoruzdur.
İyi.
Teyo emmi, sana iki sorum olacak. Birincisi, garantili evinle bize niye hava atıyorsun? İkincisi, Şahin'le bana niye salak dedin? Cevaplamak için beş dakikan var. İstediğin sorduğunda başlayabilirsin.
Birincisi, bu ev garantili değil, karantinada. Yani evde ölümcül bulaşıcı bir virüs bulunduğundan ikinci bir emre kadar eve giriş ve çıkışlar kaldırıldı. İkincisi, siz salak olmasanız ölüm riski olan bir eve zorla girmeye çalışmaz.
Evet. Ulan Tayyar sen salak mısın? Virüslü eve girilir mi lan?
Oğlum sen demedin mi Teyo emmiye gidek de gidek değil?
E, evet. Ama onun bir nedeni var. Ben Teyo Emmi'yi çok sevdim. Ama sen ne yaptın? Benim teklifime balıklama atladın. Ulan insan bir düşünür ya.
Şahin, bu konuyu yolda konuşalım istersen.
Ne? Bence de. Çünkü şu an elime aldığım bir şey senin kafana geçebilir. Yürü gidelim.
Hey Ahmet, tekrar geçmiş olsun.
Dön.
Güle güle uşaklar, güle güle.
Geçmiş olsun dayı.
Yürü oğlum yürü, gidelim de şu virüs aşısını vurduralım.
Aşı mı? Ne aşısı la?
Virüs aşısı?
Ne virüsü?
Bir dakika. Teyo emmi, şu virüsün bize ismini bağışlar mısın?
Hombolo kombolo.
Tamam. Atalarımız ne demiş?
Ne demiş?
Hombolo, kombolo virüsünden korkma, geç kalmaktan kork demiş.
Evet doğru demiş, kaçalım.
Güneyinki ineden sonra böyle acayip sızıdır kardeş. Bir de bu yetmez gibi yarın bir tane de olacakmış ha. Ben en iyisi Mahir'i arayayım, diyeyim ki bu oyunu burada bitirek, yoksa ben biteceğim kardeş.
İş olsun, ne olur iş olsun. Hadi be iş. <clears throat> Alo. Do, Teyo emmi? Hayırdır? Sesin neden öyle az geliyor?
Mecburiyetten. Şimdi dinle beni bak, senden küçük bir oyun oynamıştık ya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Vay anasını, adama bak ya. Dünyada ne kadar hım varsa hepsini bir defada söyledi.
Hmm.
Durum çok mu ciddi acaba?
Ya Emine, durumu bilmem ama bu doktor biraz daha hımlamaya devam ederse hım kaybından ölebilir, dikkat edelim.
Evet. Tam tahmin ettiğim gibi.
Ne olur söyleyin doktor. Çok mu kötü?
Ee, ben dinleyin. Bir iyi, bir kötü haberim var. Ee, önce hangisini söyleyeyim?
Önce sen iyisini söyle, kötü haber tez yayıldığından nasıl olsa herkesin haberi olacak. <laughs>
Teyo Bey, hiçbir rahatsızlığınız yokmuş.
Aa, çok güzel, çok sevindim. Ay çok güzel.
Oh, ne güzel, oh kurtuldum.
Ay ne kadar iyi oldu.
Vay vay.
Esra mı diyorsun?
Peki, kötü haber nedir doktor bey?
Teyo Bey ve ailesinde hombolo kombolo birisi yok. Ee, çünkü maalesef ben e, tahlilleri karıştırmışım.
E, ama bu da iyi haber.
Ama bu sizin için iyi, benim için kötü. Ben hayatımda ilk kez yanlış teşhis koyuyorum.
Aa! Yani sırf da bizden bereket Allah'tan. <laughs>
Öyle deme Yılmaz ya.
Ya şaka yaptım yeşillik olsun diye.
Ha.
Ula doktor, madem ki bende bir şey yok idi, niye bu kadar eziyeti çektirdin bana he?
Ben mi?
Yok dedem. Evde yaşadığım o kadar hapis hayatını, bedelini kim ödeyecek? He? Ya bu masum uşaklar? Hayatları boyunca o korkuyu unutabilecekler.
Peki ya ben?
Hadi Mühsine'yi boş ver. O benden her türlü acıya bağışıklık kazanmış. Bu çocuklarla ben seni ölene kadar affetmeyecek ola.
Teyo ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Ee, sizden çok özür diliyorum. Gerçekten yani beni affedin. Meslek yaşantımda ilk kez böyle bir şey başıma geliyor. İlk kez.
Bak eğer benim adım Teyo'ysa bu işin sonunu bırakmayacağım arkadaş. Seni böyle sürüp sürüp süründüreceğim.
Ay, İnsaf edin Teyo Bey, insaf edin, insaf.
İmkanı yok, etmirem.
Yapma Teyo, bak çok şükür başımıza hiçbir şey gelmedi. Hepimiz iyiyiz.
Baldız haklı. İyi olan eşi iyidir. Boş ver bacanak.
Bak doktor, sen bunlara dua et. Yani yat kalk bunlara dua et. Bunların hatiri olmasa vallahi seni böyle sürüp sürüp süründürürdüm ha.
Peki doktor bey, şimdi bizim karantina hayatımız bitti mi?
Aa, bitti bitti, mutlu son. Dananan.
Peki avluları da çıkarabilir miyiz?
Çıkar çıkar çıkar.
Banyo da yapacağım.
İstersen hamama bile gidebilirsin. Yalnız hamama giden terler. <laughs>
Oh! Bugünü bayram ilan ediyorum. <laughs> Kongolo kongolo virüsünden kurtuluş bayramı.
Ne bayramı bacanak?
<laughs>